Merhaba, Maske Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bu akşam sizlerle Kinoki ayak detoks pedlerini konuşacağız. Şöyle ki ben dün akşam denedim. Ayağıma taktım, hatta ablamla da denedik, ablama da denedik. Vücuttaki toksinleri atmak için internette görmüştüm de hani merak ettim, aldım. Trendyol'dan 20 liraya aldım. Bence AliExpress'te falan çok daha ucuza bulursunuz. 7 gün denemek gerekiyormuş ama biz bunun içinde 5 kullanımlık var. O yüzden bugün ikinciyi de takacağım. Şimdi ilk gün nasıl taktım onu tertemiz taktığımız pedin 12 saat sonra nasıl olduğunu göreceğiz. Şöyle ki ben taktıktan sonra ayağıma bir tane de çorap giydim. Çıkmaması, sürtünmemesi için. Böyle ilk taktığımda böyle ferah bir his vardı. Sanki nasıl mentollü bir şey ayağınızın altına sürmüşsünüz gibi. Sonrasında biraz sıcaklık oldu. Sonra uyuyunca zaten duymadım. <laughs> Var mı yok mu bilmiyorum. Sonra sabah bir uyandım. Tabii ki böyle ıslak bir pamuğa basar gibiydi. Şimdi bir de çıkartırken nasılmış onu görelim. Şimdi son çıkan görüntüyü de gördüğünüze göre bunu normalde işte 7 gün falan kullanmamız gerekiyormuş. Üstündeki grilikler, o gördüğünüz siyahlıklar azalana kadar. Bir de hangi bölgede daha yoğunluk varsa vücudunuza o bölgede denk gelen yer toksin daha çokmuş. Yani Bilemedim ne kadar doğru, ne kadar değil. İçindeki zımbırtı bir dakika göstereceğim. Aa, gösteremiyorum. Neyse göstereyim ya. Takacağım zaten şimdi. Şuradaki zımbırtı. Böyle yakın çek kameraman. Şu içindeki zımbırtı zaten böyle koyu renk. O ayağımızla nasıl ısınıyor, buhar mı yapıyor, ne yapıyor, kararıyor, o mu kararıyor, vücuttan gerçekten bir şeyler mi çıkıyor? Onu bilemiyorum. Ama sanki böyle biraz ayaklarımız hafiflemiş gibi falan filan. Yani kendimizi kandırıyoruz birazcık sanki ama. Neyse içinde işte C vitamini falan varmış. Bambu lifi falan varmış. Bir şeyler bir şeyler. Bu böyle bir şey bilemedim yani. Pek tavsiye ediyorum <laughs> diyemem ama hani bir macera olsun bir deneyelim falan derseniz uygun fiyatlı deneyebilirsiniz. Belki size daha çok yarayabilir. Ben şimdi son bunu da takacağım. 2 kere kullanmış olacağım. Çünkü bunu 2-3 paket falan almak lazım. Biz ailece kullandık. <laughs> Hepimizin ihtiyacı var. Böyle yani. Bu videodan da bu kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.